İlk olarak while'a bakalım. While döngüsü. İngilizce iken gibi bir kelime anlamı var bunun, iken. While bir şey iken, yani belli bir koşul sağlanırken, belli bir şey uygunken, doğruyken gibi düşünebilirsiniz. O yüzden while kelimesi kullanılmış. Yorum olarak şu şekilde diyoruz. Belirtilen şart doğru olduğu sürece çalışır. Prototipine hemen bakalım. Nasıl olmuş? While diyoruz. Bir şart belirliyoruz. Bir koşul şart. Bu koşul doğruysa süslü parantezler açıyoruz ve içinde komutlar, işlemler yer alıyor. Burada işlemler yer alır. Fakat burada yapılması gereken sonsuz döngü tehlikesi vardır. Sonsuz döngü olmaması için değişken değeri artırılır ve azaltılır.